Aşk Mantık İntikam dizisinin yeni bölümünde neler yaşanacak, neler olacak, tüm detaylar ve tüm merak edilenler hepsi sizler için analiz videomuzda olacaktır. Videomuz başlamadan önce Aşk Mantık İntikam dizisinin final yapmasını istemeyenler ve Esra ve Ozan Çiftçi'nin birlikte oldukları sahneleri daha çok görmek istiyoruz diyenler videomuzu beğensin, sayımızı böylece görmüş olalım. Esra ve Ozan'ın birlikteliklerinden sonra derin bir çöküntüye giren ikizler, Çağla ve Çınar önce çabalayarak sevdiklerini elde etmeye çalışsalar da en sonunda Çağla ve Çınar bile Ozan ve Esra'nın aşklarının farkına varacaklardır. Tam artık rahatlar diyebileceğimiz çiftimizin önünde daha büyük bir sıkıntı daha vardır. Bu da tabii ki Zümrüt olacaktır. Oğluna Çağla'yı yakıştıran ve oğlunun Çağla'yla birlikte olmasını isteyen Zümrüt, bu ilişkiye asla onay vermeyecek, asla istemeyecek ve bu güzel çifti ayırmak için elinden gelen her şeyi yapacaktır. Bakalım bizleri daha neler bekliyor olacak. Videomuz burada bitmiştir. Kanalıma destek amaçlı abone olmayı unutmayın.